Troll Time T V X S Max Pro Plus YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün alt koridorda Lissandra ve Xerath ikilisini oynayacağız. Yanımda Ümit var. Normalde Lissandra Brand ikilisini oynayacaktık. Fakat Brand'i karşı taraf aldı. Daha doğrusu zaten Ümit'te Brand yokmuş. Çok güçlü olacağını düşünüyoruz bu ikilinin. Yani daha doğrusu Brand ve Lissandra ikilisinin daha güçlü olacağını düşünüyorduk. Ama dediğim gibi Brand yoktu ama Xerath da çok sırıtmaz herhalde. Yeter ki oyunun başlarında kesebilelim. İlk yüze girdiğim zaman Lissandra'ya kostüm açacağım. Aa şey yapayım mı? Böyle ilk bine girdiğim zaman bir kostüm alayım. Sonra beş yüze girdiğim zaman bir kostüm alayım. İlk yüze girdiğim zaman bir kostüm alayım. İlk elliye girdiğim zaman bir kostüm alayım. ona girdiğim zaman bir kostüm alayım. Birinci olduğum zaman tüm kostümleri açayım. Nasıl fikir?
Çok iyi fikirmiş abi. Galiba yapamayacaksın yani. Özür, özür dilerim.
O zaman gidelim hadi, çok yardım ettik. Bırak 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 bırak.
Ben mana bedellerini göremiyorum.
Ben sana bittiğin zaman söylerim. Sen ne güzel dürtüyorsun öyle rakipleri. Daha dürt bakayım. Brand'de siz ikiniz kapışıyorsunuz galiba.
Aa, lol.
Ananı satayım. Bana vursaydın çok kızardım M F. Aa benim elektriğim var. Hayır hayır. Elektrik verim vardı, niye patlamadı? Senden mı vurmam gerekiyor bu kardeşimize?
üç tane vurman lazım toplamda.
Ya sen var ya çok bilgili bir insan gibi hissediyorum seni ya. Niye onu yaptın? Bak şimdi.
Mana alacak, kaçıracağını düşünmedim.
Bak şimdi bak izle.
Dur dur yapma, dur yapma onu.
Ah be.
Flash double atacaksın değil mi?
Ha, evet. Şu an çok heyecanlıyım. Yapabilecek miyim bilmiyorum.
Ignite'ı erken atman lazım bu arada yapacaksan. Heal'dan can alır yoksa.
Lan lan şeyi kaçırdım senin yüzünden. Öl lan orospu. Q'm yokmuş oğlum. Q'm yokmuş. Turgut senin yüzünden öldüm ya. Hiçbir şekilde karıştırmadım isimlerinizi, yanlış anlama. Bu sefer Turgut'a dedim cidden.
Ama niye Turgut yüzünden aldım bu arada, ben onu kaçırdım.
Ya ben Turgut'la oynamadığım oyunlarda da eğer sinirlenirsem ya da bir şey yaparsam böyle ona atıyorum her şeyi de, o yüzden. Çok kötü oynadım ya. Bu arada sen ne oldu? Sen nasıl öldün?
Trundle öldürdüm.
Ih mıh dedi, ne yaptı?
Flash.
Kazık mı soktu?
Aa, M F'in potu yok.
O zaman M F'i keselim. Bak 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 bana nasıl açısını ayarlamaya çalışıyor bana. Q atabilmek için. Ben geri zekalıyım ya. Ben orada Q'm yokmuş. Ben baktım müsait pozisyon. Daldım anasını satayım. Bir baktım Q'm yokmuş. Böyle bir salaklık olabilir mi ya? Miss Fortune'u güzel dürtüyorsun. Aa. Ben öldüm. Yandım.
Ya ölmezsin lan.
Aa. Ben base atıyorum ya. Benim kaçışım yok. Bak şimdi bak izle. Adamın amına koyarım kardeş.
Aynen öyle. Kaç kaç.
Sen rahat ol ya. Ne kaçması ya. Ben buradan üç kill daha alırım. Eee Master.
<laughs> Yapmaz.
<laughs> Bir tane vurdu, bekledi. Neyse ben artık base atayım değil mi? Burada rakibin jungle diye bir şey var. Ve bu gerçek. Bak şimdi izle. Master yapma bunu. Ya Master sen salaksın. İnşallah ölürsün kardeşim. W'ne bas. Aa o minyon vurma. Oh güzel. Ben base atıyorum artık. Aa onu stunlasana. Onu yemlesene.
Benim tane.
Yemle yemle yemle. Ben bu halini iki alacağım bak izle şimdi.
Aa, Trundle geldi. Bekliyorum Brand'e. Brand'e.
Vurmadım adama, sende kalsın diye.
Amına koyayım ya. E'yi adamın üzerinden atsaydım adam ölüp geçecekti değil mi?
Word mü peki? Evet.
Anasını satayım, ben hiç düşünmedim onu ya. Kafamı sikeyim. O kadar Miss Fortune minyonlardan uzak kaldı ve ben yirmi iki farmdayım, Miss Fortune on sekiz farmda. Bu utanç da bana bir ömür yeter. Aa gerçi şurada çok oyalandım. O az canla çok oyalandım. Ve Miss Fortune beş level. Korkutma adamı, dur sakin ol amına koyayım. Aha birileri geliyor. Evet bir şey yap, vur.
Vurdum zaten bayağı.
Aa onu da alamadım. Onu da alamadım. Aldım onu, tamam. Ya yavaş ol orospu. Ben girdim bunlara. Ee çok güzel. Çok güzel. Ya ben öldüm ama yapacak bir şey yok. Ona yapacak bir şey yok.
Word word.
Aynen Word.
Değil ya.
Lan Word Mört diye diye beni kandırıyor ama hadi hayırlısı bakalım.
Aldın ya. Kill aldın, sorun yok.
İyi, eyvallah. Brand olması çok kötü oldu ya. Brand yerine farklı böyle hasar veremeyen ama tank bir şampiyon olsaydı iyi taşak geçerdik onlarla.
Trundle geldi, ben ne yapacağım?
Sen Trundle'ı öl. Ya <laughs> adam salak değil herhalde. Şurada seni göremeyince gelecek peşine. <laughs> Burada base atıyorsun. <laughs> Sen.
<laughs> Ya olmadı olmadı. N T diyebilir miyiz?
Hayırlısı. Hayırlısı diyebiliriz. Aa Brand'e bak.
Sen öldün mü?
Orospu çocuğu.
Brand biraz dövdü seni galiba.
Orospu çocuğu.
Altı oldu bir de. Buraya gelirse direkt üstüne atlayalım bu arada.
E ananızı var ya şimdi sizin. Aa S S ver, S S ver, S S ver.
Attım ben, attım.
Gir buna.
Ulti var mı ona? Keşke ultini adama bassaydın.
Ya canım azdı. Canımı fullemek için attım. Şu adamı bir stunlasan her şey daha güzel olacak.
Ama kaçıyor işte. Benimki tutturmalı değil.
E kaçacak tabi. Aha.
Adam çok hızlı abi. Ne <laughs> yapayım Yunus abi? Çok hızlı koşuyor baksana. İğrenç bir çare ya.
Hayırlısıyla skill atacaksın inşallah sen ona. Bismillahirrahmanirrahim. Aha geldi. Öl öl amına koy. Ne oldu lan?
Oy! Helal be.
<laughs> Sen ölmüşsün.
M F kesti Yunus abi. Ne yapayım Allah Allah.
Ha sen M F öldün bir de. Oğlum Trundle'ı öl. Daha iyi.
Trundle beni bırakıp gitti zaten.
Sen Trundle'ı kovalasaydın. Hayır ben bunu kaldıramam gerçekten.
Hayır ya, bir can.
Aa bir de ulti tutturamıyorsun. Aa sen. Seninle alakalı bana böyle bilgiler vermemişlerdi.
Şimdi
Aa.
ne yapıyorsun kanka? Böyle bir oynayış mı var?
Ümit sen neymişsin be? Yok ettin oğlum adamı. Ümit artık benim bazı şeylere tahammülüm kalmadı kardeş. Gel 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 gel. Şuradan adam keselim.
Canım çok az ama.
Senin canınla ilgilenmiyorum kardeşim. Bırak bırak onu bırak onu bırak onu bırak gel gel. Brand gelecek.
Ateşle oynuyoruz.
Amına kodumun çocuğu seni. Seni amına kodumun çocuğu.
Buradan çıkalım. Aha, aha, aşağıda Trundle var, koş.
Ya nereye gidiyorsun oğlum, gel ya. Aha. Gel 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 gel. Amına kodumun çocuğu seni.
En dönmüştür bir de belki şuraya bir ya.
Gittim middeki adama verdim yalan. Yasuo kardeşim şu an bana inceden bir tık küfretse yeridir yemin ediyorum. O da S S verseymiş kardeş. O kadar aksiyon oldu.
Yasuo bizi
Daha ben bin iki yüz mü para biriktirebildim?
Ama iyi itemler aldın.
İyi itemler aldım. Sorma. Paramı mantıklı yatırımlara harcadım. Ümit bak bizim şu an hard bir şekilde ağırlığımızı koymamız lazım rakip takıma karşı. Fakat bunu yapamıyoruz, farkında mısın? E peki Miss Fortune. Şimdi ne yapacaksın kardeşim? E, e öl amına koyayım, öl. Aa, ben dünyanın hasarını verdim oğlum. Bunun ölmesi lazım bunun. Ne yapıyorsun? Oğlum ölme. Aferin lan, ölmedi. Of of. Ümit çok zor şartlar altında oyun kazanmaya çalışıyoruz, farkında mısın?
Evet.
Bak bir de Miss Fortune'a ulti attım. W attım. Q attım. Tutuştur attım. Elektrik veri vurdurtturdum. Lüden'i patlattırdım. üç tane dört tane düz vuruş vurdum. Ama öl artık amına koyayım. Öl yani. Haksız mıyım?
Ultini kendine mi bastın peki?
Ona bastım, tamam mı? Onu, senin istediğini yaptım, ona bastım. Demek ki olmuyormuş kardeşim. Bu arada ona basmamla kendime basmam arasında sadece stun farkı var kardeşim. Hasar aynı.
Baksana ben kime karşı oynuyorum? Faker mı bu adam ya?
Eğer senin sen skill tutturamıyorsan faker mı oluyor otomatik olarak?
Var mı? E W. Aa o kim? Ona da olur. Ultisi yok.
Ya neyi?
Kendine bas ultini.
Ölmüyor amına kodumun Miss Fortune'u ya. Ölmüyor ya. Ya senin niye brandin yok amına koyayım ya? Lan brand olmayan hesap mı olur? Lan dört yüz elli liralık hesap lan.
Abi ama orada niye içeri girip ulti atmadın ki geriye kaçtın?
Ya sus.
Öldük bak.
Sus. sekiz level'ız. Miss Fortune dokuz level olmuş. Bizim Miss Fortune içinden, içinden geçmemiz lazım. Amına kodumun brandi hayvan gibi hasar veriyor ya.
Biz de vuruyoruz. Biz de vuruyoruz. Sorun yok.
Ya neyi vuruyoruz ya? Şuna bak.
Ulti atacağım, ulti atacağım. Üstüne koşsana.
At ultini, ne yapıyorsan yap. Aynen.
Brand'e saklayalım.
Aynen. Sabahtan akşama kadar ben milletin üstüne koşayım. Bir tane minyon alamayayım şuradan. Sonra Yunus dakika yetmiş olmuş. Niye on milyonum var?
İnşallah işin çocuğu ya. Flash at.
Sen istiyorsun ki kimse flash atmasın, kimse yürümesin, kimse senin skill'lerini dodge'lamasın. Heh, orada dur.
Yap, yapmasalar iyi olur. Trundle gördük bu arada.
Trundle ne durumda, kesebilir miyiz?
Yok kesemeyiz.
İki kişi biz bir adamı kesemiyorsak Allah bizim belamızı versin ya.
Dünyanın en güçlü. Dünyanın en güçlüsü olmuş adamın yedi kill'i var.
Yok ya, bizden bir halt olmaz. Oo, Yone geliyor. Kaç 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 kaç.
Uzaklaş o taraftan. Güle güle.
Seni aptal Yone seni. Seni aptal Yone. Kaç oradan kaç. Ya sen geri zekalı mısın? Miss Fortune. Yok ne Miss Fortune'u. Ebenin amı. Kardeşim yanlış anlama ama. Ah.
Öf, güzel öldün kardeşim. İyi ölüyor musun? Bunu anlamış olduk. Ben ölmeyeyim. Harika. Yasuo bakalım burada ne yapacak? Hiçbir şey yapamadı. Benim de azıcık canım olduğuna göre ben base atayım. Aa, base atmayayım. Ben bu az canla neler ederim biliyor musun bunlara?
Bence sen orayı bir duman ettin ya.
Ben orayı bir yalan ettim değil mi? Ya sen beni oyaladın, oradan gittin, farmları aldın değil mi?
Her şey benim suçum beyler.
Of. Yanlış ürün girdim. Bütün her şeyin sorumlusu sen olmamalısın diyecektim. Ananı satayım, bu adam bir altı oynuyor. Lan Neeko sekiz bir ve biz daha Neeko ile tanışmadık değil mi?
<laughs> Maalesef.
Aa, ejder aldı. Çok güzel. Çok güzel. Bir de Miss Fortune'u kesiyor. Harikasın be Master Yi.
Yone'yi de kesti.
Biraz gerizekalılık var Master Yi'de ama olsun. Bir de her şeyin de şu Yasuo'yu pinglemese çok sevineceğim. Hazır mısın Ümit?
Buradan bir yalan attık ya.
Ananı satayım, kendime atamadım ultiyi. Kendime atacaktım. Alt tuşuyla R tuşuna aynı anda basacağım alt tarafı. Götüm birbirine kaçtı ya. Ümit.
Efendim.
Yetmedi mi kardeşim?
Dayanamıyorum abi, ölmeden duramıyorum. Ama adamları çok feed demişler ya. Baksana karşıya. dokuz bir, ona iki.
Ya öldüğün adam. Ya öldüğün adam Yone. altıya altı oynuyordu az önce.
Tamam da Xerath'ım ben de.
İşte o zaman yakınlaşmayacaksın kardeşim o adama.
Adam faker. Yapacak bir şey yok. Bunun kalkan yayı yok. Belki beraber öldürebiliriz. Master Yi M F'i öldürdü.
Yapabilir miyiz dersin öyle şeyler?
Yapabiliriz, yapabiliriz.
İyi, geliyorum o zaman.
Öldürdük bile biz.
Orada ben olsaydım öldüremezdik kesin. Her yerde totemleri var ya. İpne herifler.
Evet.
Ben biraz buralarda farm yapıyorum kardeşim. İnşallah Trundle gelip... Oo, Trundle tamam midde. Trundle midde güzel. Trundle'ın midde olması buraya gel gelmeyeceği anlamına gelmiyor yalnız. Allah'ım.
Ha bu Neeko'ymuş.
Ananın...
Trundle değil.
Aa! Hayır hayır hayır. E, öldün kardeşim sen. Sen öldün. Aa, ben sana niye dalmadım? Oğlum ben bu adamı nasıl kestim lan? <laughs> Bu adam beni kovalıyor.
Oha! Bir de mi kesti?
<laughs> Adam beni kovalıyordu, ben onu kestim. <laughs>
Şakasız nasıl kestiğini çok merak ediyorum.
Vallahi ben de anlamadım. Adam ona üç oynuyordu lan. Bak ben Trundle'ı keserim. Miss Fortune'u kesemem. Şu an öyle bir pozisyondayım. Miss Fortune mid'e geliyor. Miss Fortune mid'e doğru yürüyor. Miss Fortune geldi. Miss Fortune arkanızdan daldı. Ben buraya girsem ultim yok, ultim yok, ultim yok aynen.
Ultim yok ona göre. Ama şu yöne sana doğru geliyor sanki. Çok iyisin.
Hayır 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 hayır. Sakin ol Miss Fortune. Aramızda halledebiliriz her şeyi. Hayır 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 hayır. Sakin ol. Ya ananı satayım senin. Yapma.
Çok iyisin.
Öldüm be. Öldüm be. Hadi bir tane daha stunla.
Belki, belki, ah be abi.
Bir şey. Nasıl? Lan sana vurdu, ben öldüm lan.
Yok sana ulti attı Trundle.
Lan.
Tiamat'tan ölmedim değil mi? Bana mı ulti attı?
Yok yok.
Dize getir ultisi mi bunun?
Tren de sana öldürmez.
Aynen ultisiymiş, vay amına kodumun çocuğu ya. Niye böyle bir şey yaptı ki?
Bir de sana vurdu bana öldürdü diye. Hemen beni suçluyor ya. Böyle bir şey olamaz.
Oğlum, <laughs> Oğlum Tiamat'la şey yaptı sandım. Aa ben bu Morello'nun ilk itemini alsam iyi olurdu aslında. Hem Yone'miz var hem Yasuo'muz var rakip. Ay Yasuo bizdeymiş pardon. Sorry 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 sorry. Aa ama şey var, Trundle var. Morello'nun ilk itemini alayım değil mi? Hatta direkt Morello'yu bitireyim.
Al abi.
Ya Master Yi niye sürekli Yasuo'ya sövüp duruyor? Ben anlamıyorum ya. Aa Yasuo iki on oynuyormuş. Yasuo'muz iki on, Irelia'mız bir sekiz. Allah'ım böyle bir şey olabilir mi ya? Bir dakika, bizim Master'ımız sekiz sıfır mıydı? Aa bir dakika lan, burada şey var. Allah aşkına. Öl amına kodumun çocuğu. Ben de öldüm ama.
Zonya'm var mı?
Yok. Yok. Kendime bassam şu ultiyi işte canımı yenileyeceğim. Ümit bir daha seni dinlersem götümü siksinler kardeşim. Kendime bassam canımı yenileyeceğim. Aynı hasarı vuruyorum zaten rakibe. Haksız olunca öyle konuşamıyorsun işte ya.
Allah cezasını versin böyle oyunun. Ne olur ölmeyin artık ya.
Benim bu oyunu kaybetmeye tahammülüm yok, haberin olsun.
Böyle oynarsak kaybedeceğiz ama.
Nasıl oynamamız lazım tam olarak?
Hep beraber oynamamız lazım.
Tamam, hep beraber oynayalım hadi.
Part part söylüyorum.
Hep beraber oynayalım.
Niko, Niko, Niko.
Öl lan öl. Öl it. Aa.
O ne? O ne? <laughs>
Oğlum yanlışlıkla oldu. Vay amına koyayım vay be. Aa şunların canlarına bak. Ultim geldi.
Kaybettik galiba.
Ultim yeni geldi. Kaybettik. Kim var? Doğacak. Sen aa sıçtı, kaybetmişiz.
Ben varım.
Amına koyayım. Çıl, kafayı yiyeceğim ya.
Ya Yunus abi nasıl her seferinde ulti Zhonya misleyebiliyorsun ya? Gene kaybettik. Kafayı yersin ya. <laughs>
Ben çıkamayacağım amına koyduğumun gold'una ya.